Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün evime gizemli bir kutu geldi. Daha önce biliyorsunuz farklı kutu açılımları yapmıştık ve bugün de yine gerçek bir kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi bir kutumuz var. Bayağı güzel görünüyor. Kutunun içerisinde neler olduğunu bilmiyorum ve bakalım kutuyu açacağım şimdi. İçerisinden neler çıktığını size de göstereceğim. Ben de bakacağım. Daha sonra da oyuna birlikte geçeceğiz arkadaşlar. Kutuyu açmaya geçmeden önce aşağıdan videoya bir tane like atarsanız çok sevinirim. Bu videoya eğer 2000'den fazla like gelirse bu arada sonraki Wild Rift videosunda size çok güzel bir de sürprizim olacak. Şöyle hemen kutumuzu bir açalım isterseniz arkadaşlar. Burada şöyle bir yazı var. Onu okumak istiyorum size. Oyunlar oynanır ama seninki anlatılacak. Wild Rift artık biraz da sen demek. Birlikte nice zaferlere Wild Rift Türkiye şeklinde bayağı gaz güzel bir yazı ile birlikte böyle bir kutu arkadaşlar. Bakın kutunun içeriğini şöyle bir göstereyim. Şurada bir tane şöyle bir şey var. Bu sanıyorum power bank mi? Aynen, bu power bank arkadaşlar. Yani işte şarj etmek için falan kullanılıyor, biliyorsunuzdur. Burada böyle bir şey var. Bu nedir? Hemen bir bakalım. Bu böyle bir askı gibi. Aynen, tam şurası da açılıp kapanabiliyor arkadaşlar. Böyle bir parçamız var. Tabii yine üzerinde gördüğünüz gibi League of Legends Wild Rift'in böyle bir işlemesi var arkadaşlar. Yine burada şöyle bir tane rozetimiz var. Böyle bir tane kutu var arkadaşlar. Bu kutunun içerisinde ne olduğunu merak ettim gerçekten. Ve üzerinde aynı zamanda şöyle limited edition, yani limitli üretim gibi bir şey yazıyor arkadaşlar. Hemen bunu da bir açalım. Kutuyu şöyle açtım arkadaşlar ve içerisinden böyle bir şey daha çıktı. Hemen bunu da yine açıyorum. Yine içerisinden böyle bir tane kart çıktı arkadaşlar ve buna da şöyle bir bakalım, kağıda sarılmış. Çok tatlı bir figür çıktı arkadaşlar. Tam arka plana koyulabilecek bir figür. Şöyle etrafını falan da göstereyim size de ve bunu da arkada uygun bir yere şimdi koyacağım. Bir de böyle bir tane kutu var arkadaşlar. Bunu da bir açalım. Böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Bu da sanıyorum telefonun ısınmasını engelleyen ve telefonu soğutan bir cihaz. Ve yine bir çift parmak eldiveni de çıktı. Buradan tekrar Wild Rift ekibine çok çok teşekkürler. Öncelikle şu anda sizden gelen bütün istekleri kabul ettim arkadaşlar. Şimdi bir dereceli maça gireceğim. Hatta şu anda online olan ve eğer kabul ederse sanırım bir arkadaşımız var. Gerçi oyun sonlanıyor diyor. Kemal Utku YSS. Onları da davet etmeyi deneyeceğim. Gelirlerse birlikte oynayacağız daha önce söylediğim gibi. Siz de ekranda görmüş olduğunuz profilimden isterseniz bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Kemal Utku bizimle birlikte oyuna katıldı arkadaşlar. Diğer arkadaşımız katılmadı ama Kemal Utku ile birlikte oynayacağız bu oyunu. Dereceli maça maalesef giremedik. Onun biraz derecesi yüksek olduğu için muhtemelen ben şimdi ADC Caitlyn oynayacağım. Bakalım nasıl bir maç olacak. Bu arada bunu telefondan oynuyorum çünkü telefonun görüş alanı tablete göre enteresan bir şekilde daha iyi. Bu arada şuradan biraz şey almamız lazım bizim. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi ama sıçrasını kullandı.
Kanun kimse için esnemez.
Olsun, güzel güzel. En azından sıçrasını kullandırtmamız güzel oldu. Keşke oraya atmasaydım.
Şüpheli görüldü.
Çok iyisin. Tamam. Herkese bu arada kullandırttılar. Çok iyi. Hadi bir tane daha. Hadi aldık. İşte bu. Çok iyiydi. Bunun ikincisi kapandı. Üçüncüsü de geriye atmaydı diye hatırlıyorum arkadaşlar. Çok uzun zamandır oynamadım. Main'im ADC ama çok uzun zamandır şey oynamadığım için şöyle yapıp aynen geriye doğru atladık. Bak şöyle yapıp hop mesela şöyle atabiliyoruz. Aslında güzeldi ama neyse olsun. Alıştıktan sonra çok daha iyi şeyler yapacağız. Şimdi hemen base atabilirim bu arada. Hemen şuradan bir tane şey alalım ve şöyle giderken bir yandan bakalım. Evet, orta kulede bu arada iki kişi var ortada. Şöyle biraz vuralım vuralım. Çok iyi, ikisine birden vurdu mu vurmadı. Vurmadı, ikisine birden vurmadı ama. Hadi Thresh. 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 Şöyle gittim. Tamam aldık. Çok iyi çok iyi. Onu da alır mıyız? Hadi be, onu vursam almıştım biliyor musun? Yok, oraya girsem ölürüm. Onu aldım. Ben mi aldım bilmiyorum bu arada ama çok iyi oynadık bu arada orada. Evet, o şunu alalım. Çok iyi. Bunu al, bunu al. Şunu şöyle koyalım. Tamam güzel. Arada şöyle vuralım.
Hadi araştıralım.
Şöyle atsak çok iyi vurdu. Çok güzel hasar veriyorum bu arada artık.
Görüş alanıma
Tamam, bir tane daha vurduk oradan. Mümkün oldukça iteceğiz. Bu arada şurada diğeri de geldi. Diğeri gelmedi mi diyecektim. Gelmiş. Böyle yapalım. Heh. Çok iyi, hadi be.
Kanun kimse için esnemez.
Hayır hayır hayır. Tamam çok iyi. Hayır. Aslında bir ulti atarım. Ah be.
Hedef belirlendi.
Şöyle attım ultiyi.
Kusursuz.
Ölmedi ki.
Hadi şu olayı bir çırpıda çözelim.
Hayır.
Ben yokken uslu durun, tamam mı?
Buradan dönebiliyor muyuz? Evet, o kuleyi artık alma zamanı geldi de geçiyor.
Görüş alanıma girdi. Hazır.
Tamam aldım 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 ben de.
Ben ıskalamam.
Hop. Güm. Ultinin olayı bu arkadaşlar. Kaçamıyor. Caitlyn'i çok severim. Bir de E yeteneğiyle, yani şu üçüncü yeteneğiyle geriye doğru falan da kaçtığı için çok sağlam bir ADC. Bu arada şu bizim arkadan birileri geliyor gibi ama. Tamam, çok iyi bir tane vurduk. Yalnız şurayı şöyle bir en azından şey yapalım da.
Hadi araştıralım.
Tamam, nereye attık ya?
Hesaplaşma vakti.
Bütün hepsinin üstüne doğru atsaydık iyiydi. Tamam güzel. Çok güzel. Onu da attık. Güzel hasar çıktı.
Çeker misin? Hadi be. Onu çekse var ya hayatta kaçırmazdım bu arada. Sanırım bu arada 3. yeteneği yani E yeteneği aynı zamanda yavaşlatıyor muydu bir de öyle bir şey de vardı diye hatırlıyorum.
Tam kafadan.
Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Şerif lazım dediler geldi.
Çok iyi. Tamam, yavaşlattım. Yavaşlattım. Kaçırmayız. Kaçırmayız. Onu kaçırma. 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 Bana bırak, bana bırak. Hayır. Kaçamayacağım galiba. Tutuştur mu yedim?
Mükemmel.
Tamam. Of. Çok iyi kaçtım bu arada.
Ben dönene kadar olay yerini kurcalayın.
Mükemmeldi harbiden. Yani dediği gibi gerçekten mükemmeldi arkadaşlar. Çok iyi geldik. Hemen şunu da alalım. Yalnız bayağı iyi oynadık. Bu arada bizim arkadaşımız kaç oynadı? Ona da bir bakalım. Kimdi bizim arkadaşımız? Kemal Utku. Kemal Utku. Evet, Kemal Utku şu anda 0'a 3 oynuyor. Ama bayağı güzel baskınlar falan attı. O daha çok killleri bırakıyor yani. Asist yapmaya çalışıyor. O yüzden sanırım.
Başkalarının bilmediğini.
Bak şu.
Mükemmel.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. Ama işte aldım mı ben bir şey? Bir şey alamadım galiba. Heh, burada, burada, burada. Onu bana sal. Sal bana. Aldın mı? Yok, ben alamadım. Neyse olsun. Evet. Buraya kadar.
Bölge temizlendi.
Tamam, devam edeceğim ya. Şöyle yapalım.
Çekil yolumdan. Şahane.
Şöyle, aa boşa gitti ya. Şaka gibi. Tam Thresh ileriye doğru itti minyonu.
Sıcak takibi severim.
O sırada gitti şey oldu. Bizim yetenek boşa gitti. Neyse şurayı da alalım da.
Güm tam kafadan.
Çok iyi hasar veriyoruz bu arada. Hayır, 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 hayır.
Mükemmel.
Tamam, aldım onu. Onu aldım. Kaçmam lazım yalnız.
Hedef belirlendi.
Şöyle vurdum ama yok. Hayır. Kaç, kaç, kaç.
Olmadı.
Kaçmamız lazım artık oradan. Tamam, biz burada şey yapabilirsek, onları tutabilirsek çok iyi olur bu arada.
Görüş alanıma gir.
Çok güzel hasar. Güzel hasar.
Bunu masa başı işi diyebilirim.
Bu büyüyü atan şey değil miydi? Nocturne değil miydi adı ya? Karakterin adı sanırım öyleydi. Şöyle geriye kaçsam. Tamam, güzel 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 hasar verdim. Bu arada şu Thresh'in fenerine de aslında tıklamam lazım da onu yapamadım.
Sıcak takibi severim.
Alışamadım hala. Tamam neyse. Biraz geri, az bir yardım gelse bu arada. Geliyor mu şuradan? Yardım şu an gelmiyor ama. Her an gelebilir. Tamam, son anda gene kaçtık. Güzel. Güzel kaçıyoruz. Güzel yemliyoruz aslında ama bir baskına var ya bütün hepsi pert olur.
Şerif lazım dediler geldi.
Bak bir baskına bakar her şey. Hadi. Şuradan güzel bir baskın gelir mi? Tutamadı ya. Tutsa var ya gene bitirmiştik.
Sürpriz olmadı.
Tamam geldi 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 geldi. Böyle gittim. Gidemedim.
Hazır.
Tamam vurdum.
Ben ıskalamam.
Aldım onu. İşte bu biraz çalmış gibi oldum ama kusura bakma. Olsun, bana gitmesi iyidir. Ben ADC'yim sonuçta ya.
Tereddüt yok.
Şu kuleyi alabilirsek çok iyi olacak ya. O kuleyi o kadar bastırdım ama. O kuleyi alırsak bayağı rahatlatacak bize. Yalnız bu gene geliyor. Tamam aldım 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 aldım. Bırak bana ya. Bana bırak ya. Thresh aldı abi.
Kanun kimse için esnemez.
Thresh aldı. Neyse. Şöyle koyalım. Belki biri takılır. Tamam bu atladı. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Bitirdik mi?
Mükemmel.
Bitirdik mi? Bitirdik. İşte bu, çok seri bir şekilde bitirdik. Bayağı da güzel oyun oldu arkadaşlar ya. Gerçekten çok çok güzel oyun oldu. Dediğim gibi bundan sonraki maçlarda da yine sizinle birlikte oynayabiliriz. Aynı bu maçta olduğu gibi bu sefer sadece bir tane online arkadaşımız vardı. Beni önce arkadaş olarak ekleyin. Ondan sonra tam olarak ne zaman videoyu çekeceğim ya da ne zaman oyun oynayacağım belli olmuyor ama eğer o sırada online olursanız size de davet atabilirim. Şuradan bir devam edelim bu arada. 5'e 2 oynamışım arkadaşlar ve 15'e 0, 10'a 0 falan oynayanlar var ama gerçekten güzel bir oyundu. Tabii biraz da zamanla alıştıkça çok daha fazla skorlar da alacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Buradan Riot Games'e ve Wild Rift ekibine tekrardan bu güzel kutuyu da gönderdiği için çok çok teşekkür ediyorum. Bu videoya aşağıdan bir tane like atarsanız çok sevinirim. Şu an ekranda önceki Wild Rift videomu da görebilirsiniz. İzlemediyseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. O da ilk videomuzda uzun bir aradan sonra çok çok önceden, yıllar öncesinde bir başka Wild Rift videom daha vardı bu arada bu kanalda. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.